Hasan Tunç Başaran'dan gelmiş. Tunç Bey selam, nasılsınız? Turkcell demişsiniz. Bakalım Turkcell tarafına. Yani telekomünikasyon tarafına baktığımızda özellikle bu sene içerisinde gene yukarı yönlü hareketlenmeler karşımıza gelebilir gibi duruyor Hasan Bey ama burada bizim dikkat edeceğimiz özellikle bir süre daha teknik seviyelerimiz aslında baktığımızda mevcut. Bu teknik seviyeler olduğundan dolayı aslında biraz baskı karşımıza geliyor. İki tane noktamız var burada özellikle Turkcell tarafında. Şimdi burada bir sıkışma hareketinin olduğunu görüyoruz. Burada bir sıkışma hareketi karşımıza geldiğinden dolayı burada birazcık da alıcılar geçmişe nazaran güçsüz. Burada özellikle bakın RSI kısmına da baktığımızda burada şu bize söylüyordu. Geçtiğimiz haftaki yayınlarda belirttim. Bakın burada fiyatlar yeni tepe yaparken RSI'miz yeni tepe yapmamış. Yani negatif uyumsuzluk var. Yani bu Turkcell'in yukarı yönlü hareketini yapabilmesi için bu negatif uyumsuzluğu iptal etmesi lazım. En kritik noktadan bir tanesi. Biz hangi teknik seviyelere dikkat edeceğiz? Şunlara dikkat edeceğiz. Özellikle 105 seviyesine dikkat edeceğiz. 105 seviyesinin aşağısına dikkat edeceğimiz seviye 103. 103 seviyesi aşağı kırıldığı takdirde burada tekrardan 100 liralara kadar bir geri çekilme karşımıza gelir. O da büyük ihtimalle düşen trendi başlattı anlamını çıkaracağız. Birincisi bu. Yukarıda ise özellikle son yukarı yönlü hareketin bir önceki tepeye geçemediğinden dolayı dikkatli olmakta ben birazcık daha yarar var diye düşünüyorum. Ama burada dikkat edeceğimiz bu haftaki seviye 108 ile 109 bölgesi önemli bir direnç bölgesi. Bu seviye yukarı yönlü kırılırsa burada alıcıların birazcık daha istekli olma potansiyeli karşımıza çıkacaktır. Turkcell'de bunlara dikkat edelim.